2024 LGS tayfan, macera başlıyor, bu da yeni sayfan. Tüm kaygıları sil at kafadan, hiper zeka seni sıyıracak aradan. Ders çalışma isteğim yok saçma, oyun oynamak istiyorum yapma. İmkansız çalışmadan yapmak, dersi derste dinle gel de kanka. Hiper zeka bu kapıların anahtarı, hem konu anlatım hem soru bankası. Hiper kaynak bu hocaların
Merhaba canlar, ben Yasmin Hocanız. Hep denemelerin 15.sinin çözümüyle karşınızdayım. Hadi başlıyoruz. Birinci sorumuz bir eş anlamlı sözcük, yani sözcükte anlam sorusu. Bakıyoruz. Eş anlamlı sözcüklerin tanımları verilmiş. Cümlelerin hangi ikisinde birbirinin eş anlamlısı olan sözcükler kullanılmıştır diye de sorulmuş bize. Yazarın yitik olan öyküleri yıllar sonra gün yüzüne çıktı. Cevabını bulamadığın soruları belirleyip evde tekrar çözmesi. Şimdi B seçeneği aklınızı karıştırmasın. Çünkü eş anlamlı değil zıt anlamlı sözcükler verilmiş. Cevap ve soru diye. Keşfedilen yeni balık türü bilim dünyasına heyecana sebep oldu. Yeni kitabına Kayıp Sözcükler Ülkesi ismini vererek vermek istediğini söyledi. Kayıpla yitik kelimeleri eş anlamlı. Öyleyse 1 ve 4'te sözcüklerin eş anlamlısı birlikte verilmiş. İkinci sorumuz bir gerçek anlam mecaz anlam sorusu. Verilen cümleler içinde yer alan altı çizili sözcüğün anlam özelliğiyle eşleştirilmek istenmiş fakat bu eşleştirmelerin bazılarında hata yapılmıştır. Buna göre aşağıdakilerin hangisi hatalı eşleştirmeler için kullanılan oklar bir arada verilmiştir? İzlediğimiz film bir sarmayınca yarıda bıraktık. Şimdi sarmak kelimesi normalde bir hediye paketini sarmak gibi düşünün. Bu gerçek anlamı, aklıma gelen ilk anlamı. Bizi sarmayınca da hani hoşumuza gitmeyince, etkilemeyince, sürüklemeyince, sürükleyici olmayınca o zaman burada mecaz anlamlı kullanılmış. Kırmızı oku takip ediyorum. Şu şekilde mecaz anlama gidiyor. Yani kırmızı ok doğru verilmiş. Kırmızı okun oldukları seçenekleri siliyorum. Okulun bahçesinde çeşme, okulun bahçesindeki fırtına da, okulun bahçesindeki çeşme fırtınada hasar almış. Hasar kelimesi bir şeyin yaralanması, bozulması anlamında gerçek anlamda kullanılmış. Bakıyorum turuncu ya da sarı ok mecaz anlama gitmiş olmadı. Burada bir hata var. Öyleyse turuncu okun olduklarını işaretliyorum.
Elindeki delillerle olan onların bu düşüncelerini çürütemezsin. Şimdi bir şeyi çürütmek, çürümek ne demek? Meyvenin çürümesi, çürütmesi, bozulması gibi. Ama buradaki çürütmek onu tersini ispatlamak anlamında kullanılmış. Öyleyse bu mecaz anlamlı. Bakalım siyah ok nereye gidiyor? Gerçek anlamı. Öyleyse bu da hatalı. Elediğim şıklara bakmıyorum. Siyah ok, siyah ok. Pardon, buna bakmıyorum. Siyah ok zaten A seçeneğinde var sadece. Diğerlerini zaten ilk seçenekten elemiştik. Sonuna bakalım. Günlerdir zihnindeki bu derin düşünceler onu yoruyordu. Şimdi derin ne demek normalde? Mesela bir kuyunun derinliği gibi düşünün. Buradaki derin düşünce işte insanı çok yoran, yoğun, çok ayrıntılı düşündüğümüz şeyler. O zaman bu da mecaz anlam. Yeşil nereye gitmiş? Gerçek anlamı. O zaman yeşil de hatalı. A seçeneğinde yeşili de bulduk. 2 haftadır bizim sokak lambaları bir yanıp bir sönüyor. Yanmak ne demek orada? Işığın ortaya çıkması anlamında kullanılmış. Bu da gerçek anlamlı. Ama mavi ok zaten gerçek anlama gittiği için doğru yanıtımız A seçeneği. Güzel, kaliteli bir soru olmuş. Düşündürücü, yanıltmaya sevk eden bir soru. Dikkatli olarak, odaklanarak çözebiliriz bu soruyu. Üçüncü sorumuz bir metnin konusu sorulmuş. Bir metnin konusu sorulduğunda neye bakıyoruz? Metinde bir bütün halinde değerlendirip genel olarak ne bahsettiğinden buluyoruz konuyu. Yani tek bir cümleye aldanıp bulmuyoruz. Bakalım okuyalım, metnimiz bize ne anlatıyor? 21 Haziran 1934'te soyadı kanunu çıkınca herkesin aklına doğal olarak ilk o geldi. Gazi Mustafa Kemal'in soyadı ne olacaktı? Bu konuda birçok öneride bulunuldu fakat bir karara varılamadı. Verilen önerileri Mustafa Kemal'in de benimsemediği görülüyordu. Daha sonra Saffet Arıkan, dönemin Milli Eğitim Bakanı, 1934 yılındaki Dil Kongresi'nde yapacağı konuşmasını göstermek üzere Mustafa Kemal'e sundu. Hanımlar, beyler, bugün büyük önderimiz Atatürk'ün armağan ettiği bayramlardan birini yaşıyoruz. Dil bayramınız kutlu olsun ifadesiyle başlayan yazıdaki ata ve Türk kelime sözcükleri Mustafa Kemal'in dikkatini çekti. Saffet Arıkan Dil Bayramı için hazırlamış olduğu metni radyoda okudu. Böylece Mustafa Kemal ilk kez Atatürk olarak söylenmiş oldu. İlerleyen günlerde Atatürk ifadesi Mustafa Kemal'in nüfus cüzdanına soyadı olarak işlendi. Bu metnin genelinde bize ne anlatılıyor? Mustafa Kemal'in Atatürk soyadını nasıl aldığının hikayesi anlatılmış. Mustafa Kemal'in soyadının ortaya çıkışı olabilir. Türk Dil Bayramı'nın ilk kez kutlanılışı. Şimdi soruyu çözerken başında demiştim ya, metnin geneline bakacağız, İçinden bir cümleyi seçmeyeceğiz diye. İşte bu içinden bir cümleyi seçerek metnin konusunu bulmaya bir örnek. Ne yapacağız? Genele bakarak Metnin bütününde ne anlattığına bakarak karar vereceğiz. Soyadı kanununun mecliste kabul edilişi. Hayır, burada zaten soyadı kanunu mecliste kabul edildi. Burada Atatürk'ün soyadının nasıl aldığı anlatılıyor. Atatürk soyadının yarışmayla belirlenmesi. Yarışma filan da hiç değinilmemiş burada yarışmaya. Öyleyse doğru yanıt burada A seçeneği olur. Dördüncü sorumuz metinde ortaya çıkış hikayesi anlatılan deyim hangisidir? Bir deyim sorusu. Bakalım. Kanuni Süleyman bir gün emrinde çalışanlar birlikte ava çıkar. Aniden sağanak başlaması üzerine karşılarına çıkan ilk eve sığınırlar. Ev sahibi ocakta ateş yakar, misafirler elbiselerini kuruturlar. Padişah bir ara yanındakilere şu ateş 1000 altın eder der. Yağmurun iyice artması neticesinde padişah ve adamları geceyi orada geçirmeye karar verirler. Ev sahibi sabah evden ayrılırken borcunu soran padişaha 1001 altın cevabını verir. Fiyatın şaşkınlıkla karşılanması üzerine de ateşin değerini siz biçtiniz, konaklamanın bedeli ise bir altındır der. Bu metinde ortaya çıkan hikaye deyim ateşin pahası, yani paha burada paha biçilemez deriz ya hani değer anlamında ateş pahası deyiminin ortaya çıkış hikayesi bu şekilde. Ateş pahası, hani çok pahalı şeyler için biz ateş pahası deyimini kullanırız. Burada bir küçük ateş için 1000 altın veriliyor. Burada da bu hikaye anlatılmış. Ateş püskürmek çok öfkelenmek için kullanılır. Ateşle oynamak tehlikeli işlere girişmek anlamında kullanılır. Ateşe vermek de her şeyi mahvetmek, sinirlenerek bütün ilişkileri, bütün bağlantıları koparmak anlamında kullanılıyor. Böylece doğru yanıt B oluyor. Beşinci sorumuz bu hikayeyle ilgili hangisi doğrudur sorusu. Uzunca bir metin. Bu metinleri akılda tutmak için yer yer kenara küçük notlar alabilirsiniz canlar. Bir adam ve arkadaşı yolculuk yapıyormuş. Epeyce ilerledikten sonra bir ağacın altında dinlenmeye karar vermişler. İki arkadaştan biri diğerine hayatındaki en önemli an hangisi diye sormuş. Adam, ilk çocuğumuzun doğduğu an benim için en önemli andı. Arkadaşı bu sefer kendisi için en önemli kişinin kim olduğunu sormuş. Adam dedesinin adını vererek hayatını değiştiren kişi olduğunu söylemiş. Arkadaşı son olarak hayatındaki en önemli işin ne olduğunu sormuş.
Bu soruya çok severek yaptığı marangozluk cevabını vermiş. Tam bu sırada çalılıkların arasından bir kurt çıkmış. İki arkadaş heyecanlanarak ayağa kalkmış. Bu sırada sırtlarını ağaca dayamışlar. Kurt yaklaştıkça ikisi de tir tir titriyormuş. Tam kurt saldıracakken bir avcı çıkmış ve kurt oradan kaçmış. Avcıya teşekkür etmişler. Arkadaşı bu sefer en önemli an kurdun karşımıza çıktığı andı. En önemli iş kurttan kurtulmaktı. Bizim için en önemli kişi de avcıydı demiş. Bunun üzerine arkadaşı yaşanılan zamanın her şeyden daha önemli olduğunu anlamış. Hani biz hep çağımızın teknoloji çağı olduğunu düşünüyoruz. Ama burada anlatılan en önemli an o anı yaşamak. Hani bu carpe diem diye bir felsefe var. Belki araştırırsınız. Anı yaşa felsefesi. O an kitap okuyorsam o anda kalmalıyım. İşte o an arkadaşımla oyun oynuyorsam o anda kalmalıyım. Burada da diyor ki yaşadığımız an en önemli an. Çünkü geçmiş geride kaldı, geleceği henüz bilmiyoruz. O zaman yaşadığımız o anı sıkı sıkı tutmalı ve ondan en büyük değeri, dersi almalıyız diyor. Bakalım. İçinde bulunan zamanın değeriyle ilgili ders vermektedir. Doğru bir ifade gibi görünüyor. Biz yine diğer seçeneklere bakalım. Hikayenin yaşandığı zaman dilimi kesin olarak bellidir. Zaman dilimi verilmemiş dikkat ettiyseniz işte şu gün sabah, gece, işte Ağustos ayında, yaz zamanı, hiç öyle bir mevsim ya da zaman dilimi verilmemiş. Olay vahşi hayvanların bulunduğu bir ormanda geçmektedir. Yani kurt vahşi bir hayvan mı? Evet olabilir ama sanki burada A seçeneği daha baskın gibi görünüyor. Şahıs kadrosu tamamen insanlardan oluşmaktadır. Burada kurt da var. O yüzden onu da eledik. Öyleyse içinde bulunan zamanın ne kadar kıymetli olduğunu anlatan bir ders verdiği için doğru yanıt A seçeneğidir. Altıncı sorumuza geldik. Asıl anlatılmak istenen soruluyor. Asıl anlatılmak istenen sorulduğunda ne arayacağız? Ana düşünceyi arayacağız. Soru köklerini de bilmek lazım. Ana fikir neydi? Metnin bize vermek istediği mesaj. Yani ben hangi dersi çıkardım? Hangi dersi çıkardım? Okuyalım metnimizi. Reklam bir ürün ya da hizmetten tüketicinin gönüllü olarak faydalanmasını sağlamak amacı ile dikkat çekmek için yapılan görsel, yazılı ya da işitsel çalışmalara verilen isimdir. Reklamların tamamen özgün olması oldukça önemli bir konudur. Reklamlarda tüketici kitlesine göre kişileri cezbedecek renkler, sesler, görüntüler kullanılır.
Bu sayede ürün dikkat çeker ve o ürünle ilgili kişilerin ürünü alması sağlanır. Burada asıl anlatılmak istenen reklam yoluyla ilgi çekici olarak bir ürünü satmak anlatılıyor. Bakalım. Reklamlar uygun ses ve renk ve görsellerle yapılmalıdır. Reklamlarda amaç kullanıcının ilgisini çekmektir. Aynen öyle. Ürün dikkat çeker diyor ya, bu sayede de demiş. Bu olabilir. Reklamlar tüm insanlara yönelik olarak yapılmalıdır. Ama tüketici kitlesinden bahsedilmiş. Şimdi tüm insanlara göre yapamayız bunu. Yani mesela kutuplarda yaşayan biri için mayo reklamı vermek çok mantıklı olmaz. Yani demek ki kitle kitle hareket etmek lazım. Reklamlarda görsellik daha ön planda olmalıdır. Sadece görsellik değil, ses de önemli. O zaman bu da çıkmaz. Öyleyse cevabımız B seçeneği. Yedinci sorumuz kurallı ve anlamlı cümle oluşturma sorusu. Kurallı cümle neydi? Yüklemin sonda olduğu cümle. Burada ilk olarak yüklemi bulmamız lazım. Yani yüklem neydi? Bunu ilkokulda şöyle gördünüz. Tek başına kullanıldığında cümle özelliği gösterir şeklinde gördünüz. Bakıyoruz, başlamalıdır. Bu bir cümle özelliği gösteriyor. Mesela bir şeyleri, bu bir cümle mi? Yargısı var mı? Yani bir anlam tamamlanmış mı? Hayır. O zaman 3 sonda olacak. O da hangi seçeneklerde var? C ve D'de. Öyleyse A ile B'yi eledim. Bir şeyleri değiştirmek isteyen insan işe önce kendisinden başlamalıdır. 4, 5, 4, 2, 1, 3. 5, 4, 2, 1, 3 C seçeneğinde var. Öyleyse doğru yanıt da C seçeneği oluyor. İsterseniz D seçeneği ile ilgili de bir deneme yapalım. Değiştirmek isteyen insan bir şeyleri değiştirmek isteyen insan işe önce kendisinden başlamalıdır. Yani çok böyle anlamsız bir cümle oluyor. Yani böyle aklınıza takıldığında ya da sağlama yapmak için cevap vermediğiniz diğer seçenekleri tek tek okuyabilirsiniz. Ama burada tabii kilit nokta ne? Yüklemi bulmak. O da tek başına bir cümle özelliği taşıyan kelimeyi bulmakla başlıyor. 8. sorumuz bu metinden çıkarılamaz sorusu. Bakacağız. Çoğalmak için birçok çiçeğin tozlarının böcekler tarafından başka çiçeklere taşınmasına gereksinimi vardır. Çoğalmak için çiçeğin tozlarının başka çiçeklere taşınması. Çiçeklerin parlak renklerinden ve etkileyici kokularından hoşlanan bu ziyaretçiler bedenlerine yapışan çiçek tozlarını çiçekten çiçeğe taşıyarak bitkilerin üremelerine yardımcı olur.
Bazı çiçeklerin çiçek tozları ise rüzgar tarafından taşınır. Bunlar küçük ve gösterişsiz çiçeklerdir. Çünkü çiçek tozlarının taşınması için bunların böcekleri etkilemeye gereksinimleri yoktur. Yani buradan şu sonucu çıkarıyorum. Küçük ve büyük ve gösterişli çiçekler böcekleri kendine çekmek için bu kadar büyük ve gösterişli oluyorlar. Yani böyle bir mantığa ulaşabilirim. Böceklere ihtiyaç duyan çiçekler etkileyici olmalıdır. Değil mi? İlk çıkardığım buydu zaten. Çiçeklerin bir bölümü böceklerin yardımıyla çoğalır, bir bölümü de rüzgarla çoğalıyor. Küçük ve gösterişsiz çiçeklerde tozlaşma olmaz. Burada öyle bir şey verilmemiş ama tozlaşma hiç geçmiyor. Böcekler ve rüzgar tozlaşmayı sağlar. Öyleyse C seçeneği zaten metinde hiç verilmemiş. Dokuzuncu sorumuz bir metin karşılaştırma sorusu. Her ikisinin ortak ana düşüncesi sorulmuş. Şimdi ortak ana düşünce, daha doğrusu ana düşünce ne? Metnin vermek istediği mesaj ya da benim çıkardığım ders. Okuyoruz. Akran zorbalığı çocukların fiziksel özellikleriyle alay etme, hareketlerini taklit etme, ders anında motivasyonunu bozma, sınıfta veya okulda dışlanma davranışına maruz bırakma, kör alanlarda fiziksel şiddet uygulama şeklinde gerçekleşebilmektedir. Herhalde bunları en iyi bilenler de sizlersiniz maalesef. Dışlanan, zorbalığa maruz kalan çocuk her seferinde bir bahaneyle okula gitmek istememekte veya baskıdan dolayı duygusal boşluk yaşamakta ve bu duygusal boşluk aşırı yemeye ya da yememeye sebep olabilmektedir. İkinci metne bakıyoruz. Akran zorbalığı davranışı gösteren ve zorbalığa uğrayan çocuk arasında güç eşitsizliği vardır. Genellikle zorba davranışlar uygulayan çocuk yaşça daha büyük, fiziksel açıdan daha güçlü ya da sosyal olarak daha kalabalık bir gruptan olabilir. Akran zorbalığı genel kanının aksine yalnızca fiziksel zorbalık şeklinde görülmez. Fiziksel zorbalık akran zorbalığı türlerinden sadece biridir. Sözel ve sosyal zorbalık da sık karşılaşılan zorbalık türlerindendir. Zorbaca davranışların bu davranışlara maruz kalan çocuk üzerinde fiziksel, duygusal ve sosyal açıdan olumsuz etkileri vardır. Şimdi her ikisinde de akran zorbalığı anlatılmış. Birinde ne olduğu ve hangi sonuca yol açtığı, diğerinde de akran zorbalığının ortaya çıkış şekilleri anlatılmış. Bakalım akran zorbalığının sosyal, fiziksel, sözel şekillerde karşımıza çıkabilir. Şimdi bu ikinci metnin ana düşüncesi bence.
Akran zorbalığı, zorbalığa uğrayan çocuk üzerinde olumsuz etkilere sahiptir. Her ikisinde de var. Şimdi hem birinde duygusal boşluk oluşuyor, ya aşırı yeme yememe oluşabiliyor. Diğerinde de fiziksel, duygusal, sosyal açıdan olumsuz etkileri vardır demiş. Bu ikisi için de ortak bir ana düşünce. Günümüzde en önemli eğitim sorunlarından biri olan durum akran zorbalığıdır. Şimdi burada eğitim sorunu olarak da bahsedilmemiş burada. Sadece akran zorbalığı nedir ve akran zorbalığa uğrayan kişi nelerle karşılaşır, bu anlatılmış. Zorba davranışları uygulayan çocuklar diğerlerine göre daha yaşça büyük olur. Bu da ikinci metinden çıkarılabilir. Öyleyse doğru yanıtımız B seçeneği. 10. sorumuz geçiş ve bağlantı ifadeleriyle ilgili. Geçiş ve bağlantı ifadelerimiz bizim 3 çeşitli. Şöyle size kısaca bir özetlemek istiyorum. Bir, özetleyen ve sonuç bildiren geçiş ve bağlantı ifadeleri. Açıklayan, açıklayıcı geçiş ve bağlantı ifadeleri, düşüncenin yönünü değiştiren geçiş ve bağlantı ifadeleri. Bakalım. Besinlerle aldığımız enerjinin bir kısmını hareket ederek yapmamız gerekir. Oysa hafta içleri günün önemli bir kısmını çok az hareket ederek geçiririz. Okulda ders dinlerken, eve döndüğümüzde yemek yerken, ödev yaparken. Bu da kaslarımızın gelişimini, vücut esnekliğimizi ve dayanıklılığımızı azaltabilir. Bunu önlemek amacıyla günde en az yarım saat egzersiz yapmamız gerekir. Şimdi burada oysa kelimesini zaten direkt yuvarlak içine aldım. Ama, fakat, ancak, lakin, yalnız, oysa gibi kelimeler düşüncenin yönünü değiştiren geçiş ve bağlantı ifadelerindendir. Bu yüzden de doğru cevabımız A seçeneği. 11. sorumuz metin türüne ait bir özellik değildir demiş. Yani metin türleriyle ilgili bakalım. Şimdi burada hangi metin verilmiş? Bir tiyatro eseri gibi görünüyor. Çünkü parantez içinde oyuncuların ne yapacağı anlatılıyor. Kimlerin hangi cümleleri söyleyeceği söylendiği için bu bir tiyatro. Diyor ki aslında soru bize neyi diyor? Hangisi tiyatronun özelliklerinden değildir? Konuşma ve eyleme dayanan bir türdür. Bunu çıkarabilirim karşılıklı konuşmalardan. Olaylar oluş sırası halinde gösterilir. Yani bu da öyküleyici anlatımların bir özelliği ama tiyatroda bir öyküleyici anlatımdır. Unsurları yazar, eser, oyun ve seyircidir. Evet, bu da doğru. Bilgi vermek amacıyla yazılır. Bilgilendirici metinler daha çok işte bir şeyin çalışma mekanizması, onunla ilgili kitabi bilgilere biz bilgilendirici metin diyoruz. İşte bu bilgisayar nasıl üretildi? İşte ışık ampul nasıl bulundu gibi daha böyle salt bilgi vermeye yönelik. Oysa burada bir hikaye anlatıyor bize. Sahne üzerinde anlatıyor. O yüzden cevabımız D seçeneği.
12. sorumuz bir yazım yanlışı sorusu, büyük harflerin yazımı ile ilgili sorulmuş. Bakıyoruz. Türkçe öğretmenimiz bizi kelime müzesine götüreceğine söz verdi. Şimdi burada kelime müzesini büyük yazmışız. Bu arada birkaç yıl önce açıldı. Ankara'ya açıldı. Çok da güzel bir müze. Yazar Şermin Yaşar'ın kurduğu bir müze. Yol Ankara'ya düşenler inşallah gezebilir orayı. Beğeneceğinize eminim. Şimdi kelime müzesi bir özel yer adı olduğu için büyük yazılmış. Üzerine gelen ekler kesme işaretiyle ayrılmış. Bir problem yok. 14 Mayıs Dünya Çiftçiler Günü. Şimdi biz belirli gün ve tarihleri büyük harfle yazıyoruz. 14 Mayıs'ın M'sinin büyük olması gerekiyor. Hata B seçeneğinde. Güneş sistemindeki tüm gezegenler güneşin etrafında döner. Burada gezegen adları bilimsel anlamda kullanıldığında büyük harfle başlıyor. O yüzden burada da bir hata yok. Güneş sistemini özel olarak düşünmeyin. Bu şekilde yazılması doğrudur. Maraş dondurması da bir ülke, yer, şehir adıyla anılan ikinci sözcüğü cins isim yani tür adı olan sözcükleri ilk harfini büyük, ikincisini küçük yazıyoruz. Mesela Maraş dondurması, İngiliz anahtarı, Diyarbakır karpuzu, Brüksel lahanası gibi. O yüzden cevabımız B seçeneği. 13. sorumuz bir noktalama işareti sorusu. Uzun çizgi anlatılmış, hangisinde yazım yanlışı yapılmış diye sorulmuş. Frankfurt'a gelenlere herkes sorar. Eski şehri gezdin mi? Bu bir karşılıklı konuşma. Bir problem yok. Yüzüne bakarak ekledim. Sen olsan ne yapardın? Burada zaten konuşma çizgisi kullanılmamış. Ayrı satır atlayıp da yazdığı için burada tırnak işareti yerine uzun çizgi kullanması gerekiyordu. Arkadaşım beni bunca zaman neden beklettin? Burada da yine bir konuşma var. Konuşma çizgisi kullanılmış. Yani yine bir problem yok. Arkadaki askere seslendi. Nerelisin oğlum sen? Ha, şimdi bakın işlerin rengi değişti. Şimdi bakıyorum. Hem uzun çizgi hem tırnak işareti kullanmaya gerek yok. Ya onu kullanacağız ya bunu kullanacağız. Burada her ikisini birlikte kullandığı için D seçeneğinde hata yapılmıştır. 14. sorumuz bir grafik sorusu. Grafiğe bakıyorum. Gösterilen yerli ve yabancı film sayısı söylenmiş ve bunların yıllara oranı söylenmiş. Yabancı filmler kırmızı grafikle, yerli filmler sarı grafikle gösterilmiş. Grafiğe göre yabancı filmlere olan ilgi yerli filmlerden daha çoktur. Şimdi bakıyoruz, yabancı filmlere dikkat edin. İzleyici sayısı hepsinde bütün yıllarda daha fazla. O zaman ben bu sonuca varabilir miyim?
Bir kalsın bakalım. Grafikteki bilgiler 6 yıllık bir süre içindeki sayıları vermektedir. 1, 2, 3, 4, 5, 6. Evet. Yerli film gösterimleri 2022'den sonra düşüşe geçmiştir. Şimdi A neden olmaz? Birinci cümle neden olmaz? Bize burada gösterilen film sayısı anlatılıyor. Giden izleyici sayısı olsaydı o zaman ilginin daha çok olduğunu söyleyebilirdik. Biz burada daha çok gösterildiğini söylüyoruz. Şimdi yerli film daha çok gösterilmiş olabilir. Yıllara göre yabancı filmler artmış olabilir. Ama buna giden izleyici sayısını burada görmediğim için birinci cümledeki yoruma varamam. O zaman oraya eksi koyduk. Yerli film gösterimleri 2022'den sonra düşüşe geçmiştir. Yüksek, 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 düşük, düşük. Doğru. Yabancı film sayısı her yıl yerli film sayısından fazladır. Evet, her yılda fazla. Yargılarından hangileri yanlıştır demiş. Şimdi bir yerde hata yaptık. Tekrar bir şıkları geçirelim. Hangileri yanlış? Bir kesinlikle yanlış. Birin olmadıklarını eledim. Dörde tekrar bakıyorum. Yabancı film sayısı her yıl yerli film sayısından fazladır. Bu da kesin olarak doğru. O zaman bir de 3'e bakıyorum. Yerli film gösterimleri 2022'den sonra düşüşe geçmiştir. 2022 ile birlikte düşüşe geçmiş. Yani 2021'den sonra düşüşe geçmiştir diyecek. Yani bir kelime oyunu yaptı. Ben de ona kandım. Öyleyse 1 ve 3 yanlıştır. Diğerleri doğrudur. Yani buradaki kelime oyunlarını da fark etmek lazım. 15. sorumuza geçtik. 15. soruda bir görsel var. Bu görselde 3 tane çocuk, okul sırt çantası var ve hopluyorlar, zıplıyorlar, mutlular gibi. Bakalım. Haziran ayıydı. Okula veda zamanı gelip çatmıştı. Elimizde karnelerle bir an önce eve koşmak istiyorduk. Elimizde karneler var mı görselde? Yok. O zaman buradan eledim. Okul servisinden inip uzun zamandır görmediğimiz dedemleri pencerede görür görmez. Şimdi görsele yeniden bakıyorum. Pencerede dede var mı? Yok. Eledim. Uzun bir yaz tatilinin ardından artık okulların açılma mevsimi gelmişti. Ben, kardeşim Anıl ve en küçüğümüz Naz okul bahçesine ayak bastığımız an havalara uçtuk. Olabilir. Sevinçten ellerimizi kaldırıp şarkı söylemeye başladık. Okul merdivenlerini zıplayarak sınıfımıza koştuk. Şimdi burada okul merdiveni yok gibi ama biz yine bir D'ye bakarak karar verelim. Evimizin bahçesinde arkadaşlarla birlikte okul etkinliğimiz için piyesi canlandı. Burada bir piyes Olsa bile ben öğretmeni canlandıracaktım diyor. Olmadı. Bütün sınıf bahçeye beden eğitimi dersine çıkmıştı diyor. Bu da olmadığı için doğru yanıtımız C seçeneği. Şimdi birazdan okul merdivenlerini zıplayarak çıkacaklar. Burada sadece okul merdivenlerine giden yol gösterilmiş. O yüzden de cevabımız C oluyor. Evet sevgili canlar. 15. denememizi de bu şekilde cevaplarını vermiş olduk. Ortaokula yeni başladınız. Soru teknikleri ve taktikleriyle ilgili her soru için taktik vermeye gayret ediyorum. Çünkü Türkçe'de soru teknikleri ve taktikleri her soru için özel olarak değişebiliyor. Burada da ne kadar çok soruya maruz kalırsanız, ne kadar çok soru görürseniz o kadar çok pratiğiniz gelişecektir. O yüzden de hata yapmamış olsanız bile çözdüğünüz denemelerde, benim çözdüğüm denemelerdeki taktikleri dinleyerek kendinizi geliştirebilirsiniz. Görüşmek üzere canlar. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.